Kaçamazsın ablacığım. Babam bulur bizi. Vurur. Hiçbir yere kaçamazsın. Boşanmaktan başka çaren yok senin. Bu sefer fedakarlık yapacak olan sensin Zeynep. Sensin. Şimdi sıra sende. Melek abla için. Elif için.
Vay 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 vay. Zeynep Hanım babasını da pek severmiş. Bu aralar çok sık uğramaya başladın dükkana. He? İyi haberlerim var kız, hayırsız.
Kabul. Şartını kabul ediyorum.
Ha, şöyle ya, hizaya gel.
Bu sefer sözünü tutacaksın baba. Tutacaksın. Sen Melek abladan boşanıp onu özgür bırakacaksın. Ben de evlenip tutsak olacağım. Ama Melek ablanın peşini bırakacaksın baba.
Tamam lan tamam. Bırakacağız dedik ya.
Bir şartım daha var.
Vay, neymiş şartın?
Nikah duruşma gününde olacak. Aynı gün ve aynı saatte. Boşandan emin olmadan evlenmeyeceğim.
Tamam lan tamam. Anlaştık. Bak kızım, bizde yamuk olmaz, tamam mı? Git şimdi hazırlığını yap. Akşam 7-8 gibi gel. Yüzük takacağız. Severek ayrılalım. Aşka hasret kalalım.
Zeynep Hanım hoş geldiniz.
Babamlar yok mu?
Geleceklermiş biraz sonra. Biraz işleri varmış dışarıda. Buyurun oturun. Ayakta kaldınız.
Zeynep, nasılsın? İşler nasıl?
İyi.
Var mı çok müşteri?
İdare eder.
Havalar da soğudu değil mi? Bir çay koyayım mı, içer misin?
Yok. İstemem.
Ben kendime bir çay koyayım o zaman. Veysel abiler de birazdan gelirler zaten.
Adama bak sen ya. Başka arabayla gelmiş ha. Vay uyanık vay.
Lan nasıl haber aldı ya?
O değil de baba. Bizim sosyete bu durumu nasıl karşılayacak acaba?
Aramadı daha. Vallahi ben arar tepemize çöker diye düşünüyordum ama.
Oho! Şimdi biz bu işi beceremedik diye başımıza dırdır konuşmasın da.
Ne bileyim ben ya. Vallahi bıktım her şeyi düşünmekten ya. Neyse bırak şimdi Arzu'yu da biz işimize bakalım. Daha kız vereceğiz.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Fazla bekletmedik değil mi?
Beklesek ne olur abi, değil mi?
Şş, abi yok artık. Baba diyeceksin koçum ya.
Enişte ne haber ya?
Şş, hadi zaten geç kaldık ya. Bir an önce koyalım şu işin adını. Erkut çıkar yüzükleri. Şş, oğlum sen de şuradan gazoz, meşrubat falan bir şeyler koy. Bak plastik bardak var orada.
Ya abla gülsene biraz. Ha, tamam.
Hadi o zaman. Erkut uzat bakayım elini oğlum. Heh. Kızım sen de uzat elini.
Vay be Zeynep. Sen de yuvadan uçuyorsun ya.